Bloomberg H T nokta com takipçilerine Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum. Başkan Biden iki bin yirmi dörtte başkan adayı olduğunu açıkladı. seksen yaşındaki Başkan Biden bugün üç dakikalık bir video ile bu işi bitirelim kampanya teması olduğunu da açıkladı. E, açıklamasında özgürlük başlıyor. Amerika ruhu için savaşıyordum ve savaşmaya devam edeceğim açıklamasında bulundu. Genel olarak videonun içeriğine baktığımızda eşitlik, haklarımızı korumak, saygı, dürüstlük vurgularının olduğunu belirtebiliriz. Daha fazla özgürlük mü istiyorsunuz, daha az mı özgürlük istiyorsunuz sorusunu da dinleyicilerine yöneltti. Aynı şekilde Başkan Biden A B D'de yerli üretim ve Amerika'da yatırım temasını da videodaki görüntülerle mesajını vermeye çalıştı. Videoda ayrıca şu andaki başkan yardımcısı Kamala Harris de sık sık görünüyor. Kamala Harris'in de iki bin yirmi dörtte Biden'la beraber kampanyada başkan yardımcı adayı olacağı da netleşti. Videoda ayrıca eski başkan Trump, potansiyel Florida valisi DeSantis gibi, e, adayların da görüntülerini vererek radikalizm ve altı Ocak Kongre baskını vurgusu da yaptı Başkan Biden. Peki bundan sonra ne olacak? Başkan Biden'ın yoğun programı Beyaz Saray'da devam ediyor. Seçim kampanyası için mitinglere başlaması beklenmiyor. Ancak bağışçılarıyla, yani kampanyaya yüksek meblağda para verecek bağışçılarla zaman zaman bir araya gelmesi bekleniyor. Ee, Joe Biden'ın bugün Güney Kore Devlet Başkanı'yla programı başlıyor. Aynı şekilde G yedi zirvesi için de Japonya'ya gelecek ay gidecek. O nedenle kendi programını Başkan Biden'ın bozması beklenmiyor. Tabii kampanya müdürü kim olacak soruları da gündemdeydi. Aktivist ve şu anda Başkan Biden'ın danışmanlarından Julie Chavez Rodriguez'in kampanya müdürü olduğu açıklandı. Kendisi önceden bir aktivisti ve işçi lideri Cesar Chavez'in de torunu olduğunu belirtebiliriz. E, tabii bundan sonraki süreçte Başkan Biden'ın bir buçuk yılda çalışmaları, performansı, eski Başkan Trump'ın dava süreci, A B D'de ve küresel ekonomideki gelişmeler olmak üzere birçok faktör de iki bin yirmi dörtte kimin başkan olacağını da gösterecek. Zaman daha uzun bir süreç olduğunu belirtebilirim. Ancak son olarak anketlere baktığımızda Başkan Biden'ın eğer Trump veya Florida valisi DeSantis'le finale kalıp yarışmasında Trump da DeSantis de Biden'ın anket ortalamalarında şu anda önde görünüyor. O nedenle gözler Cumhuriyetçi Parti'den kim finale kalacak, e, kamuoyunun büyük bir soru işareti de gündemi de bu olacağını belirtebiliriz. Biz de Bloomberg H T olarak e, başkanlık seçim yarışını yakından takip etmeye sizler için devam edeceğiz.